Herkese selam. Aslında bugün en azından şu an vlog çekmeyecektim. Ama size göstermek istediğim bir şey var. Ben de ilk defa göreceğim. O yüzden vlogu başlattım. Pardon. Efendim aşkım. Geliyorum, açıyorum, bay bay. Bu arada bizim zilin sesi çok kısık olduğu için duymakta bayağı zorlanıyoruz. Barış aradı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Saatler olsun.
Thank you.
Şu an buranın ışığı daha iyi olduğu için burada çekmeye devam edeceğim. Zaten çok fazla evde durmayacağız. Anneme gideceğiz. Annem balkonunu yeniledi. Serdoğan'la birlikte boyadılar. Birkaç alışveriş yaptı ve şahane bir yere dönüştürdü. Sadece fotoğraflardan gördüm. Şimdi onlara yemeğe gideceğiz. Sizinle birlikte balkonu göreceğiz. Şunu da bağlamayı unutmayayım. Bakın şimdi yeni maskemi göstereyim size. Burada daha mı belli oluyor, daha mı az belli oluyor? Sanki burada rengi daha bir belli oluyor gibi duruyor.
Of. Çöp tenekesine girecek.
Evet, burada rengi gerçekten daha güzel duruyor. Benim maskelerimi çok soruyorsunuz. Özellikle Instagram'dan. Kurban olayım yapma.
Ben karışıyor muyum sana?
Çünkü ne biliyor musun? Bu yol bitince bu yolu tekrar...
Sen istiyorsun bunu. Sen bunu istiyorsun böyle olsun.
Tamam, sustum. Uf, konsantre olamıyorum.
Bir daha topla kendini.
Bu sene mora deli gibi taktım. Aslında çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir renk. Neyse, konumuz bu değil. Bu sefer bir değişiklik yaptım. Aramın çok iyi olmamasına rağmen bilmiyorum, tonunu çok beğendim ve mavi maskeye dönüş yaptım. Instagram'dan bayağı bir mesaj aldığım için buradan da söyleyeyim dedim. Buradan daha çok kitleye ulaşabildiğim için toplu bir cevap olsun. Ben videonun açıklama kısmına da buraya da satın aldığım sayfanın Instagram adresini bırakıyor olacağım. Şöyle söyleyeyim, kendileri ilk önce bana sponsorlu ürün göndermek için ulaştılar. O sayede tanıştım. Arkasından çok beğendik, çok memnun kaldık. Sipariş vermeye başladım. Onu belirteyim. İlk başta ben satın almamıştım. Annemler de bundan kullanıyor. Barış'ın ailesi de bu maskelerden kullanıyor. Diğer maskelerden farkı şöyle göstereyim. Burada baya baya güzel sağlam bir teli var. Şu şekilde sıktığınızda sizi rahatsız etmeyecek şekilde hava giriş çıkışını sağlıyor. Ve en önemlisi de ben çok alerjen bir bünyeye sahip olduğum için farkı çok daha iyi anlıyorum annemlere, Barış'a oranla. Kaşındırmıyor. Hiçbir şekilde ben bu maskeyi taktığımda normal düz eczaneden aldığım maskelerle arasında dağlar kadar fark olduğunu anlıyorum ve dediğim gibi hiçbir şekilde alerji bir yan etki yapmıyor, kaşındırmıyor. Ultrasonik dikişleri olduğu için el değmeden üretiliyor ve hava giriş çıkışını çok daha konforlu bir şekilde alabiliyorsunuz. Evet, maskeyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Aşağı yukarı sorduğunuz her şeye cevap verdim diye düşünüyorum. Hala maskeyle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben de size kesinlikle geri dönüş yapıyor olacağım. Neredeyse biz de anneme geldik sayılır. Annemle görüşürüz.
Sen yine bronzlaşmışsın.
Hello.
Allah Allah.
Öpüşme yok.
Tutamıyoruz kendimizi.
Ne yapıyorsun Dilorella?
İyiyim. Haydi masaya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi size balkonun tamamını göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. Bu da nazarlık oldu. Kayseri mantısı yiyeceğiz. Annem yapmış. Ama anneannem açtı, doldurdu değil mi? Ellerine sağlık tontişim. Yemekten sonra size annemin yeni balkonunu gösteriyor olacağım. Şöyle küçük bir şey göstereyim hatta. Denenenım. Şu görmüş olduğunuz peçeteliği annem dün kendisi örmüş. Bunları Ikea'dan almıştık. 1-1,5 sene oluyor. Yastık kılıfları, masa örtüsü, bir de sandalyelerin minderi var. Bunların hepsini Trendyol'dan sipariş ettim. Şu görmüş olduğunuz büyük yastıklar zaten annemin eski koltuklarının yastıklarıydı. Bunlarla birlikte kombinlemiş. Bence renkleri çok uyumlu olmuş gerçekten. Onun dışında benim en sevdiğim köşe burası sanırım. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Bunu da Trendyol'dan sipariş etti. Çift taraflı bantla yapıştırılıyor. Onu da bu köşeye yapıştırdı ve son olarak annemin kendi...
İzlemeyin lan bu kızımızı. İzlemeyin.
<laughs>
O kadar şaka diyorum.
Ve son olarak yine annemin kendi el emeğiyle yaptığı şahane bir avize göstereceğim size. Balkon avizesi tam olarak. Bir de yaz balkonu avizesi. Buyurunuz. Ya çok tatlı oldu, çok. Bunu gündüz göstermek istiyorum çünkü şuradaki böyle sallanan boncuklar çok belli olmuyor şu an ışıktan. Ama yine bir kısmı görünüyor diye düşünüyorum. Çok şeker oldu. Vallahi biz çok beğendik. Şurada da bir nazar boncuğu var. Bu arada duvarı da beyaza boyadılar. Tertemiz oldu. Ve bence şu nazar boncuğunun bu kırmızı detayları şahane duruyor. Evet, bu şekilde. Özellikle şurası en konforlu yer. Burada genelde hep Serdoğan yatıyor. Annemle görüntülü konuşuyoruz.
Yatıyor, masayı çekiyor, kolunu koyuyor, oraya.
Serdoğan sürekli burada yatıyor. Keyfi biliyor adam. Bu şekilde.
Çok iyi oluyor.
Evet, biz şimdi biraz balkon keyfi yapacağız. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Ha, şöyle yerimi aldım. Hey gidey. Burada ne videolar çekildi. Hele ki çeyiz videoları. Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Çeyiz değil. Şöyle göstereyim. Bunlar bizim tüm sülalenin <laughs> maskeleri. Anneanneme, teyzeme falan gidecek bunlar.
Şimdi ben size hepsini göstereceğim. Çünkü hepsinin renkleri farklı ve çok güzeller. Bu arada az önce sayfanın Instagram'ını paylaşmıştım. Kaçıranlarınız olduysa buraya tekrar sayfanın Instagram adresini paylaşıyor olacağım. Fiyat bilgisi veya ürünle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa bu konu hakkındaki tüm sorularınızı sayfaya sorarsanız daha net, daha sağlıklı bilgiler alırsınız. Evet, şimdi benim içlerinde en sevdiğim, özellikle Instagram'da en çok beni gördüğünüz maske bu. Mor olan. İnanılmaz güzel. Bakın. Bu şekilde. Benim olmadığı için şimdi hepsine elimi değdirmek istemiyorum. Ama şu artık benim olacak. Şöyle alayım. Bakar mısınız? Ve en güzel şey, mesela eczaneden aldığımız maskeleri taktığımızda, tabii ben çok alerjik bir bünyeye sahip olduğum için anında burnum kaşınıyor, kızarıyorum. Bu gibi sorunlar yaşıyorum ama bunun dışında herkesin yaşadığı ortak bir sorunu biliyorum ki ne kadar küçük bir yüzünüz ve kulağınız olursa olsun şu görmüş olduğunuz lastikler bildiğiniz kulağınızı kepçe yapıyor ve acıtıyor. Bunun en güzel tarafı kepçe olmuyorsunuz. Aralarında sadece bu göstereceğim maskelerin bazılarında doku farkı var. Bir de dikiş sayılarında farklılıklar olabiliyor. Dediğim gibi onu merak ettiğinizde sayfaya sorarsınız. Ben şimdi size sadece böyle renklerini, desenlerini göstereceğim. Hepsi telli bu arada. Ay bu çok tatlı. Bakın bu teyzeme gidecek. Ben de şöyle bir adet alıyorum sizin için. Şöyle pamuk şeker pembesi. İçi bu şekilde. Böyle bir maskemiz var. Daha sonrasında ay bu çok şeker. Ya hepsine de çok şeker diyorum ama hepsi birbirinden tatlı. Bakar mısınız? Ayıcıklı. Bu da bu şekilde. İki tane yeşil var. Hangisi o benim sevdiğim yeşil bilmiyorum ama mordan sonra en çok sevdiğim o. Ay bu çok güzel. Bakar mısınız şuna? Bu arada her kutunun içerisinde 50 adet var. Onu da söyleyeyim. Böyle bir renk var mı ya? Efsane. Şu ayırdıklarım hepsi birer tane benim. Daha sonrasında bir de bu var. Bu da tontişimin, anneannemin. O sarıyı istedi. Anneannem sarıyı çok sever. O da bu şekilde. Hepsinden birer tane hatıram niye olmasın? Böyle. Ve son olarak bir de fıstık yeşili olan var. Bu da bu şekilde. Bunu da göstereyim.
Böyle renkleri, desenleri bu şekilde. Eğer siz de sipariş vermek istiyorsanız sayfanın Instagram adresini ben buraya da açıklama kısmını da bırakıyorum. Kendilerine istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Evet, 100 kere söyledim bunu çünkü neden? Bana attığınız mesajı Instagram'dan görmeyebilirim ya da bilgim olmayabilir. Boşa sizin de zamanınız çalınmasın. Ben de boş laf kalabalığı yapmamış olurum. Sayfa zaten genel olarak online. Kendileri aslında toptan satış yapıyorlar ama artık perakende satışına da döndüler. İçinizde benim de özellikle Instagram'dan, çünkü ben bunu Instagram'da duyurmuştum. Instagram'dan alan, memnun kalan çok kişi var. Eminim maskeyi alan çok memnun kalacaktır. Bana teşekkür edeceğinize %100 eminim. Bu zamana kadar paylaştığım ürünler içerisinde bence hayat kurtarıcı en iyi ürün. Evet, maskelerimi de gösterdiğime göre artık evde devam ederiz vlog'a. Hepinizi öpüyorum. Çok şükür evimize geldik. Üstüm başımı çıkardım. Şimdi sırada makyajı çıkarmak var. Makyajımı da çıkardıktan sonra artık bugünü kapatacağım. Yatacağız, uyuyacağız. Yarın yine erken kalkacağız. Yarın 4. gün. 3 gündür evde usta var. Biliyorsunuz bizim banyomuz sorunlu. Benim banyomdan aşağı komşumun banyosunun tavanına su akıtıyor. Ve kaç aydır buna bir çözüm bulunamadı. Bakalım inşallah yarın gelecek olan usta tuvalet taşını değiştirecek. Yani klozeti sökecek, sonra tekrar takacak. 3 gündür usta geliyor, arkasından temizlik yapıyorum, sonra yine geliyor. İnşallah yarın son olur. O yüzden biraz enerji toplamam gerekiyor, uyumam gerekiyor. Yarın görüşürüz. Biliyorsunuz bugün usta gelecek. Herhalde bir saat falan sürer gelmesi. Klozeti almış, Barış'a fotoğrafını atmış. Onun gelmesini bekliyoruz. Hiçbir şey yemedik daha. Sadece kalktım, elimi yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım. Çocukların kumudur, mamasıdır. Hatta kumu temizledim. Dido şu an hemen kirletiyor. 3 gündür bu havlularımız böyle ortalarda. Bugün inşallah usta gittikten sonra çamaşır makinesini çalıştıracağım. Bunlar hallolacak. Yine bir banyo temizliği olacak. Bakalım nasıl bir gün olacak. Şimdi birazcık böyle elimi yüzümü düzeltmek istiyorum. Öyle yani. Bu ikisini her sabah ve her akşam kullanıyorum. Akşamları bazen aksatsam da sabahları muhakkak kullanıyorum. Dermoskin'in göz çevresi bakım kremi. Şöyle minik bir pıt yeterli oluyor. Göz çevresini parlatıyor. Bir rengini yerine getiriyor. Bu yüzden çok seviyorum. Bir de bu C vitamini serumu kullanıyorum. En güzel yanı asla yapış yapış yapmıyor. Anında emiyor. Parlatıyor mu veya hakikaten cildime çok iyi geliyor mu bilmiyorum ama beni iyi hissettiren bir yanı var. O yüzden kullanıyorum.
Yani sürdüğümde böyle ferahlıyorum. Yani bu serumun geri dönüşümü ferahlamak olmamalı biliyorum ama ferahlıyorum. Bir de biliyorsunuz yüzüm yanmıştı ya, bakın şurada küçük bir iz var. Çenemdeki komple gitti. Ben bu serumun etkisi olduğunu da düşünüyorum. Sonuçta C vitamini. Ve full bunu kullandım. O zamandan beri kullanıyorum. Evet, şimdi ben giyineyim. Dışarıda kahvaltıda görüşürüz.
4, 7, 9.
Hadi günaydın Fatih. Uykum var. Uykum var. Çok uykum var.
Aferin.
508. kez aynı yere geliyoruz.
Millete reklam yap.
Göztepe, Aslı Börek.
Bedava.
Ay Barış da diyor ki bedava reklam yap millete.
Ben söyleyeyim. Böyle.
Bir hafta önce Irmak'la buluşmuştuk. Burada buluştuk. Burası da yeni açıldı. Neyse bir bakalım dedik işte, kahvaltı yapalım. Böreğini çok beğendik. Ertesi günü Barış'la geldik. O günden beri geliyoruz. Bugün 5. ya da 6. günümüz. Artık bugün gelirken utandık yani, her gün aynı yere, <laughs> aynı saatte gelmek biraz sapıklık oldu galiba.
Ne haber kardeşim?
Merhaba.
Bana bir porsiyon kıymalı su böreği. Başka bir şey?
Ben bir dilim peynirli su böreği.
İki tane de limonata.
Barış kıymalı yiyor. Bu arada ben su böreğini hiç sevmezdim. Sevmeye başladım. Yani diyecek başka bir şeyim yok. Biraz da Barış'ı göstereyim. Onu gerelim.
Gördüğünüz gibi maske.
Sen örnek vatandaş mısın?
Evet. Şuraya bir delik açacağız. Buradan yemek yiyeceğiz.
<laughs>
Çıkartmadan.
Ve maskenin hiçbir anlamı kalmayacak.
Nasıl fikir? Yani.
Evet. Çok kötü fikir.
Maskesiz dışarıya çıkmayın.
Kamu spotu. Limonatası çok güzel ama değil mi?
Sen daha güzelsin. Rengi doydu ha tişörtler. Ona göre giydin değil mi limonata sana göre?
Evet, limonata içeceğim diye bu rengi giydim.
Fotoğrafını çekeyim mi?
Fotoğrafımı mı? Normalde çek derdim ama yine çek diyeceğim. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bakayım.
Takacağım yemekten sonra.
Peki. Haydi bakalım biz kahvaltıya.
Evet. Banyomun hali. Bugün yine iyi. Buralar bildiğiniz inşaattı 3 gün boyunca. Çok kötüydü. Şu fayanslarım falan çıktı. Şu küvetin, kabinin altı baya baya kötüydü. Şimdi ustanın aldığı, şuradan konuşayım bari. Ustanın aldığı klozet buraya uymadı. Şimdi başka bir klozet almaya gitti. Bir saat içinde gelecekmiş. Bu esnada tatlı bir kan oldu. Taze kan oldu. Bana bir kargo geldi. Ne yapalım? Biraz moral olsun. Kargomuzu açalım. Hadi gelin kargoyu açalım. Üstüm, başım, nevresimlerimiz hepsi usta gittikten sonra makineye gireceği için rahat rahat yatakta kargo açıyorum. Bakalım. Hii, çok güzel ciciler gelmiş. Ay, ne kadar güzel bir zamanda geldi biliyor musunuz? Çantaya bakar mısınız? Rengi. Ay çok teşekkür ederim. Nereden geldiğini söyleyeyim bence. Bakalım. Mysiabag. Şöyle adreslerini paylaşayım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yalnız çanta yıkılmıyor mu? Zincirinin rengi efsane. Yeni aşkım. Hemen giyinme odasında çantalarımın bulunduğu yerde yerini alacak. Bu arada ben Instagram sayfalarını da bırakıyorum. Oradan başka modellere bakabilirsiniz. Ben de işlerim bittiğinde sayfayı didik didik edeceğim. Renklere bakın. Çok güzel bir takım göndermişler. Bu arada 2 gün sonra Savaş abinin, yani Barış'ın abisinin doğum günü. Ne giysem diye düşünüyordum. Sanırım buldum. O gün de ben benimle doğum gününe hazırlanın diye bir video çekmeye düşünüyorum. Sanırım o videoda bunları giyeceğim. Bakar mısınız? Eteğin tatlılığı. Evet, çok güzel gerçekten. Hem video içeriğim hazır, hem ne giyeceğim hazır. Gerçekten çok mutlu oldum. O zaman ne yapıyorum? Ben bu videoda bunları deneyerek size göstermeyeceğim. Nasıl olsa bir sonraki videoda bunları giyip makyaj yapacağım, süsleneceğim. Orada hep birlikte görürüz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu arada tekstil markalarının ismi de, onu da şöyle paylaşayım. Göstereyim. Bunun altına hangi ayakkabımı giysem? Tamam, size soruyorum. Şöyle yapalım. Ben bu videoyu bu akşam editleyip yarın koymayı planlıyorum. Siz de bana şu konuda yardımcı olun. Bunun altına hangi ayakkabımı giysem? Şimdi ben size birkaç tane alternatif göstereceğim. Bu videonun altına hangisi olduğunu yazarsanız siz de bana yardım etmiş olursunuz. Ben de çok mutlu olurum. O zaman ayakkabılara bakalım.
Şimdi şöyle bir ayakkabım var. Ama bu ayakkabıyı giydikten bir saat sonra hastanelik olabilirim. Çünkü gerçekten inanılmaz yüksek topuklu ama bu etekle de çok yakışır. Ama bu kadar yüksek giymek istiyor muyum bilmiyorum. Bir de şöyle bir alternatifimiz var. Şöyle bilekten iki tane ince bantı olan bir topuklu ayakkabım var. Bence çantayla cuk olur. Bir de şöyle bir şey düşündüm ama bence çok alakasız. Çünkü bu da desenli. Bu da böyle. Olmadı. Bunu unutun. Acaba bunu mu giysem? Ama çantayla olmaz. Çok da rahat ederdim. Ve bir gün gerçekten bu takımla bunları giymeyi istiyorum. Aşırı rahat ederim ama yo, niye olmasın? Bilmiyorum, kararsız kaldım. Bir de aslında bir terliğim var. Nasıl bir terlik biliyor musunuz? Arabada olduğu için gösteremiyorum, bagajda. Aynen bu şekilde rengi. Böyle kalın, yüksek topuk değil. Böyle iki tane kalın bantı var. Bir de o olabilir. Bilemedim. Neyse, bu gösterdiklerim içerisinde sizce en güzel bu takıma uyan hangisi oldu? Aşağıda bunu yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yarın bu yorumlarınızı keyifle okuyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.